2020 yılında Biotrend'in 8 tesisi vardı. 2022 yıl sonu itibariyle 19'a çıktı. Ben kendim de çok büyük bir büyüme.
Ciddi bir büyüme.
Aynı anda 3-4 ilde birden devam eden yatırımlar. Geçen ay Ezine tesisimizin yatırımını tamamladık. Şimdi onun yine kredi ödemeleri devam edecek ama diğer yandan da 17 megawatt saatte bir üretim kapasitemizde artış gerçekleşmiş oldu. Benzer şekilde Aksaray'da ve Uşak'ta Biotrend'in ilk güneş enerjisi yatırımları var hibrit modelde. Elektrik üretimimize katkı yapacak ama bu da bir yatırım.
5 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz?
Biz zaten Türkiye'de şu anda atık yönetiminde lider firmayız. Şu anki hedeflerimiz yurt dışında da projeler geliştirmek veyahut da gelişmiş projeleri satın almak. Bu amaçla baktığımızda en ilk hedeflediğimiz kısım bizimle aynı dil konuşan ve saat farkı olmayan Balkan ülkeleri. Geçtiğimiz sene içerisinde yaklaşık 9 ülke ben kendim ekibimle beraber gezdim.
Merhabalar, Info'nun YouTube kanalındayız. Ben Mine Uzun, yakından tanıyalım da bugün Biotrend Enerji ile birlikteyiz. Mehmet Ali Nalçacıoğlu bizimle birlikte ve birlikte biyoenerjinin nasıl bir yol izleyeceğini konuşacağız. Hoş geldiniz her şeyden önce.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şöyle bir şirketi tanıyalım isterim kısaca.
Tabii.
Hangi iş kollarında varsınız, nasıl işler yürüyor, neler yapıyorsunuz?
Biotrend Enerji aslında bir entegre katı atık yönetim şirketi. İsmimizde enerji var ama biz atığın her kısmında bulunmaktayız. Tabii ki evsel ve kent atığından bahsediyorum. Şirketin ilk temelleri 2012 yılında atılmış. Yıl içerisinde 2017'ye gelmiş. 2017'de 4 tesis olan bir şirketken Doğanlar Holding hissedarı olmasıyla beraber çok hızlı bir genişleme trendine, yükselme trendine girmiş bir şirket. Yani 2018-2017 yılında 5 olan tesis sayısı günümüzde 11 ilde 19 tesis olarak faaliyet gösteriyoruz ve sadece enerji üretmiyoruz biz. Entegre katı atık yönetimi dediğimiz zaman atığın toplaması hariç tesislerimizde ayrıştırılması, bu ayrıştırılan ürünlerin ikinci ham madde olarak satılması, mekanik geri dönüşümle sağlanması, ATY dediğimiz atıktan türetilmiş yakıt yani çimento sektörlerine veya biyokütle tesislerine alternatif yakıt üretimi yapıyoruz. Bunun dışında atıkların organik kısmından da biyogaz üretimi için biyogaz tesisleri ve düzenli depolarda biyogaz üretimi yapıyoruz. Üretilen biyogaz özel gaz motorlarında elektrik ve ısı enerjisine çevriliyor. İşte buradaki elektrik enerjisi de belli tarifelerle, belli fiyatlandırmalarla satışı gerçekleştiriliyor. Açığa çıkan ekstra ısıdan kimi yerde binaların ısıtmasında kullanıyoruz. Sivas projemizde mesela atık ısımızda bir sera projemiz var. Atık ısıyı da değerlendiriyoruz. En önemlisi geçtiğimiz hafta devreye kabulünü yaptığımız Ezine biyokütle tesisimizde hem elektrik üretimi var hem de ilave buhar üretimiyle bulunduğumuz gıda organize sanayi bölgesindeki diğer fabrikalara buhar satışımız olacak.
Yani sadece enerji üretmiyoruz aslında. Biz atığın tüm şeyinde varız, yönetiminde varız. Atık bizimle bir değere kavuşuyor aslında.
Şimdi o kadar atıktan bahsetmişken atığı da çeşitlendirmek lazım herhalde.
Tabii. Şimdi atık derken bizim şu anda tüm tesislerimizde değerlendirdiğimiz atıklar evsel atıklar. Yani hepimizin evlerinden çıkan belediye atıkları. Atığın çeşitleri var. Dediğimiz gibi tehlikeli atıklar var, tıbbi atıklar var. Bunlar bizim şu anda kapsam alanımızda değil. Şu anda esas konumuz bizim 11-19 tesiste işgal ettiğimiz kısım evsel atıklar ve tarımsal ve ormansal atıklar. İlerleyen yıllarda kendi projeksiyonumuz içinde bunları da planlamayı düşünüyoruz. Çünkü hani ülke geliştikçe değişik alanlardaki atıkların da değişik bertaraf çeşitleri ortaya çıkıyor. Bunlara da yer alacağız ilerleyen günlerde.
Şimdi YEKDEM'e bağlı santraller tarafını biraz da konuşalım istiyorum. Orada kur artışından nasıl etkileniyorsunuz?
Şimdi YEKDEM bir mekanizma kurulmuş. Bizim tüm tesislerimizin şu anda yeni yapılan İzmir projemiz hariç ve Çanakkale Ayvacık projemiz hariç hepsi YEKDEM'in 133 dolarlık tarifesindeyiz. Ve kalan sürede sanırım 6 yıl ya da 6,5 yıl olması lazım ortalama. Burada tabii şimdi biz şirkette bütçelerken üretimlerimizi bütçeliyoruz. Kur artışında da kur artarsa pozitif bir etkisi oluyor. Pek düştüğünü görmedik henüz ama dediğimiz gibi yani YEKDEM sürecinde bizim hani gelir gider projeksiyonumuz 133 dolar ürettiğimiz elektrik üzerinden yapıyoruz. Bu yüzden de tabii kur artarsa bizim de gelirlerimiz artmış olacak.
FAVÖK tarafını nasıl etkiliyor 2023 için?
Tabii yani şimdi biz projeksiyonda diyelim ki bütçede başlarken 20 dolarla başladık. Hazirandaki öngörünüz ya da Temmuz'daki öngörünüz 23 dolarsa bu gerçekleştiği zaman da bizim de FAVÖK'ümüz artmış olacak açıkçası.
Şimdi şöyle finansallar üzerinden devam edelim. İlk iki çeyrekteki performans nasıl diye baktığımızda orada 289 milyon TL'lik bir kar elde edildiğini görüyoruz.
Tabii. Son iki çeyrek olması gerekiyor.
Son iki çeyrek içerisinde evet. İlk çeyrekte 21,5 milyonmuş bu kar. Sonrasında mevsimsellik etkileri vesaire olarak belki de yorumlamak gerekir diye düşünüyorum ama
Aslında elektrik üretiminde haklısınız. Mevsimsellik var ama daha çok ilk çeyrek önemli. Buradaki en temel fark bizim ilk defa satışını gerçekleştirdiğimiz karbon gelirlerinin geçtiğimiz yıl 2022'nin son çeyreğinde satılması. Yani bir anda karbon geliri 5 milyon dolar gibi satış yaptık. Bunun da son çeyrekte geldiği için sanki bir anda böyle çok daha fazla gibi oldu.
Yani ikinci yarıda ne farklı yapıldı sorusu aklıma geliyor dolayısıyla.
Üretimlerimiz bir daha iyi. Bir de ama dediğim gibi karbon gelirini ben yıl içinde yayarak satamadık. Çünkü lisanslandırması biraz gecikti. Son çeyreğe kaldı satışımız. 2023'te bunu daha planlı yapmaya çalışıyoruz. Şu anda elde ettiğimiz bu seneki 2023 bütçemize, karbon gelirlerimizi biraz daha zaman ayırıp çeyrekler arasında çok fark olmamasına gayret ediyoruz.
Karlılığı yeni yatırımlar etkileyecek mi? Ya da yeni yatırımlar neler var diye önce sorayım.
Yani
Sonrasında karlılığa nasıl etki edecek onu konuşalım.
evet. Şimdi 2020 yılında Biotrend'in 8 tesisi vardı. 2022 yıl sonu itibariyle 19'a çıktı. Tabii şimdi ben kendim de çok büyük bir büyüme.
Ciddi bir büyüme.
Aynı anda 3-4 ilde birden devam eden yatırımlar. Bunlar daha bitmedi. Hepsinin altında emek var. Yatırımlarla beraber ama bu arada unutmayalım hasılatlarımız da 2020'de 2245 milyon lirayken 2022 yılı sonunda 1231 milyona çıktı.
Şimdi evet, benzer FAVÖK artışı da buna paralel olarak sağlandı. Yatırımlar ödeniyor şu anda. Ama devam edecek. Nasıl devam edecek? Geçen ay Ezine tesisimizin yatırımını tamamladık. Şimdi onun yine kredi ödemeleri devam edecek ama diğer yandan da 17 megawatt saatte bir üretim kapasitemizde artış gerçekleşmiş oldu. Yine bu yıl da aslında üretimler devam ediyor. Sivas'ta sera projemiz inşallah Ağustos ayında devreye girecek. Onun ödemeleri devam edecek. Benzer şekilde Aksaray'da ve Uşak'ta Biotrend'in ilk güneş enerjisi yatırımları var hibrit modelde. Elektrik üretimimize katkı yapacak ama bu da bir yatırım. Bunun dışında İnegöl için yine ilave bir sera arsa, büyük ihtimal arsayı alarak bir yatırım devam etmiş olacak. Yani yatırım bizde hiç bitmeyecek gibi gözüküyor. Bu arada bu büyümenin hepsi de organik, inorganik yok. Şimdi bir satın alma olsa evet o zaman yine yatırım olacak ama yatırımsız büyümek de mümkün değil.
Elbette. Peki yeni faaliyet alanları eklenecek mi?
Evet, aslında ben başta belirttiğim gibi Biotrend bir artık entegre katı atık yönetimi yapan bir şirket haline geldik. Bu kapsamda demin bahsettiğim gibi bizde birçok proses var tesislerimiz içinde. Bunların hepsi ayrı bir üretim tesisi. Dediğim gibi ayrıştırma zaten devam ediyor. ATV üretimlerimiz bu sene Balıkesir, Harmandalı, İnegöl ve Bergama tesisine devreye girecek. Bu da yeni bir ürün yelpazesi demek bizim için. Biz bunların hepsini piyasaya vermeyeceğiz. Piyasaya verdiğinizde çimento sektörüne yakıt sağlayıcı oluyorsunuz. Bir de bizim kendi biyokütle tesislerimiz var. Kendimize de üretim yapacağız. Bu bize bir farklı bir şey getirecek. Başka bir gelir yelpazesini açmış oluyor. Sera tesisimiz benzer bir şekilde. Artık bu da tarım da yapar hale gelmiş oluyoruz. Kendi ısımızı kullanıyoruz. Kendi yatırımımız, kendi kompostumuzda kullandığımızda döngüsel ekonomiyi sağlamış olacağız. Serayı çeşitlendireceğiz. Sera yatırımı gerçekten gelecek vadeden bir yatırım olduğuna kanaat getirdik biz. Bu amaçla da işte Bursa ve Uşak tesislerimizde de bölgesel olarak bakıyoruz alanlara. Bunun dışında varız.
Şimdi Türkiye'nin her yerinde varsınız gibi anlıyorum.
Tabii 11 ildeyiz. Şimdi İzmir'de sera kurmak zor. Arazi pahalı, işte daha çok şehirleşmiş ama Bursa İnegöl'deki tesisimiz müsait. Uşak'taki tesisimiz yine arazisi müsait, Sivas gibi. Bu durumda hani sera yatırımımız devam edecek. Bir de tabii demin bahsetmiştim. Ezine'de ilk defa bir gıda organize sanayisinde yenilenebilir enerjiyle hem elektriğini üretecek hem de ısısını sağlayacak. Bu da bizim için buhar satışı da yeni bir gelecek. Hatta Ezine'nin 3. fazını yaparsak orada buhara biraz daha ağırlık vermek istiyoruz. Çünkü beklemediğimiz bir taleple karşılaştık. Bunun dışında tabii en önemli projelerimizden birisi de kimyasal dönüşüm projemiz. Aslında ileri dönüşüm diye tabir etmemiz gerekir projemiz var. Burada halihazırda bizim geri kazandığımız atıklardan plastikler için özellikle geliştirdiğimiz bir proje bu. Burada proje ortağımız Honeywell UOP firması. Bunu zaten hani açıklaması basında yapıldı. Bir işbirliği sözleşmemizi tamamladık ve şimdi beklediğimiz bir teşvik prosesi var. Yer bize geçtikten sonra bu sene tahminim izin süreçleri tamamlayıp 2024 yılı içerisinde bu yatırıma başlamayı planlıyoruz. Bu yatırım hem Türkiye'de bir ilk, aslında dünyada da şu anda aynı anda birçok ülke bu iş üzerine kafa yoruyor. Plastiklerin %100 geri dönüşümünü sağlayan anahtar bir teknoloji, piroliz teknolojisi kullanılacak. Bu da dediğim gibi 2026 yılında faaliyete geçmesini planlıyoruz.
Şimdi az önce konuştuk, Türkiye'nin pek çok yerinde varsınız diye bir yanıyla sormaya da korkuyorum.
Ama soracağım mecburen tabii. Deprem bölgesinde de var mısınız?
Evet, bir Malatya'da bizim aslında 3 tesisimiz var Malatya'da. Yine İskenderun'da bir tesisimiz var. Bizim tesislerimizde bir sıkıntı yaşamadık biz. Üretimlerimiz stabil devam ediyor. Fakat tabii şehirler etkilendi.
Hı hı.
Gelen atıkların bile karakteristik değişimler gözlendi. Şimdi buralara çok fazla yardımla dönecek herhalde bir süre daha. Bizde enteresan bir şekilde ambalaj atığı artışı oldu. Yani daha önce beklemediğimiz miktarda bir ambalaj atığı geliyor. Genelde pet şişeler, ambalajlı gıdaların atıkları geliyor. Ama tabii biz üretimlere devam ediyoruz. Çalışmaya devam ediyoruz. Kendi personelimizden çok şükür etkilenen olmadı şu ana kadar. Yani evleri yıkılanlar var. Biz kendi imkanlarımızla, kendi çadır kentlerimizi, konteyner kentlerimizi kurup personelimize destek olmaya çalışıyoruz. İşinin başında herkes. Yani şöyle söyleyebilirim. Yaklaşık 90 kişiden işten ayrılan 2 kişi oldu sadece.
Onlar da mecburiyetten sanırım.
Mecburiyetten, evet, yani şey yapamadılar.
Öncelikle kaybınız olmamasına bu anlamda gerçekten çok sevindim.
Teşekkür ederiz.
Umuyorum bir an önce de hem bölge toparlanır hem bölgede yaşayan insanlar işlerine yeniden dönebilirler.
Evet.
Şimdi yeni iş kollarından bahsettik, kapasite artışlarından bahsettik. Dolayısıyla finansallar tarafında özellikle büyüme rakamları üzerinde önemli etkisi olacaktır. Nasıl etkileneceğini umuyorsunuz?
Şimdi geçen sene 99 megawatt kurulu gücümüz vardı. Bu sene 117 megawatt. Şimdi burada çok basit bir hesap yapmak mümkün. Bizim yıllık çalışma saatimiz 7500 ile 8200 arasında gerçekleşiyor. Geçen sene ortalama 8000 ile çarpacağımız 99'u bu sene 8000 çarpı 117 yapacağız. 133 dolarımız sabit. Bu da tabii ki bize pozitif bir artış. Hatta demin bahsettiğim Aksaray ve Uşak tesislerinde Ağustos, Eylül gibi devreye aldığımızda ilave 1,5 megawatt daha sürekli bir üretim olacak. Bunlar evet bizim şeyimizi arttıracak, gelirlerimizi artacak. Büyüme performansı gelir olarak da olacak, kurulu güç olarak zaten olmuş olacak. Fakat esas diğer bahsettiğim sera projelerimizin hayata geçmesiyle artık elektrik satış değil domates satışıyla beraber yeni gelirler, bir de kimyasal projesiyle 2025-2026 yıllarında Biotrend artık gelirinin %60'ı enerjiden, %40'ı diğer kollardan sağlayacak bir şirket haline gelecek.
Diğer kollarında ağırlığını anladığım kadarıyla tarım tarafı oluşturacak.
Kimyasal dönüşüm ve seracılık, evet.
5 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz?
Biotrend olarak baktığımızda 5 yıl sonra biz zaten Türkiye'de şu anda atık yönetiminde lider firmayız.
Hı hı.
Bizim şu anki hedeflerimiz yurt dışında da projeler geliştirmek veyahut da gelişmiş projeleri satın almak. Bu amaçla baktığımızda en ilk hedeflediğimiz kısım bizimle aynı dil konuşan ve saat farkı olmayan Balkan ülkeleri. Geçtiğimiz sene içerisinde yaklaşık 9 ülke ben kendim ekibimle beraber gezdim. Ve atıkları bize benzer, yani kullanım alışkanlıkları bize benzer. Buralarda çalışmalar yapıyoruz. Tabii bunu yaparken sadece atık yönetimi olarak düşünmeyelim. Güneş enerjisi ve rüzgar projelerini de takip ediyoruz. Diğer yandan yine bir şey daha söylemek isterim. Bizim de bu enerji depolama lisansında 300 megawatt başvurumuz var. Bunlar Türkiye içinde.
Bize de lisans çıktığında bu yatırımlarımızı da yapmak için harekete geçeceğiz.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey? Yatırımcının mutlaka şunu da bilmesi gerekiyor. Bu eksik kalıyor. İşte kapı doğru düzgün okumuyorlar.
Şimdi
Okumadıkları için şu bilgiye haiz olmuyorlar dediğiniz bir şey.
aslında bazen bize çok değişik mailler geliyor. Mesela işte geçen yatırımcı ilişkilerine gelen bir başvuruda, bir soruda işte carbon capture, yani karbon tutma mekanizmasını çalışıyor musunuz? Şimdi çok değişik teknolojiler var bizim sektörümüzde. Bizim de aslında genç ve yenilikçi bir ekibimiz var. Biz hani fuarlar, konferanslar, yazılı basın, yazılı literatür hepsini takip ediyoruz. Bu kapsamda baktığımız hidrojen teknolojileri olsun, karbon capture teknolojileri olsun, Three Generation projeleri olsun hepsini araştırıyoruz. Böyle nasıl söyleyeyim size haftalık ya değil aylık toplantılar halinde herkes bir konu dağıtıyoruz. Onlar onu A'dan Z'ye çalışıyor arkadaşlarımız ve yönetime sunum yapıyoruz. Eğer gelecek vaat ediyorsa bir fizibilite aşamasına geçiyoruz ondan sonra ve bunun üzerine proje geliştirme çalışmaları yapıyoruz. Aslında çok uyanık bir ekibiz. Böyle destek olmaya çalışıyoruz firmamıza, yatırımcılarımızın sorularına da.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz vakit ayırdığınız için. Evet, Biotrend Enerji'yi yakından tanıyalım dedik bugün. Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Ali Nalçacıoğlu bize vakit ayırdı. Biz de böylelikle size bu şirketi tanıtmak konusunda şans bulmuş olduk diyelim. Bir başka yakından tanıyalım da yeniden karşınızda olacağız. Hoşça kalın.